Şimdi burada öyle bir şey yapalım ki vatandaşımızın hem köylerimizi koruyalım hem de onların e, bütçesini sarsmayacak şekilde e, bir e, şekil belirleyelim. Yani bir e, köy statüsünde ya da kırsal mahalle demek bize ne kazandırır ne kaybettirir? Siz bu işe nasıl bakarsınız? Mesela Değirmençay'ı ben çok merak ediyorum. Yani şeye nasıl bakacak? Ve köy yerleşimiyle, yani köyden gelen o yerleşimle sonradan oraya ilave olunan villa tipi yapılanmalar. Bizim işte Emirler, İnsu, Kocahamzalı gibi bölgelerimizde böyle yapılanmalar var. Buna da arkadaşlarımız bize fikir verecekler. Söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Önce onu sorayım.
Köy yerleşik alan sınırı içerisinde e, planlı, mevzi planlarla yapılmış alanları ayırıp köy yerleşik alanı içerisinde bir alan belirlersek o kısım zaten köyün yerleşik alanı olmuş oluyor. Hani herkesin evi, bütün şeyleri o alan içerisinde yerleşmiş, eski yerleşik. Onun dışındaki alanlar normal prosedürde içi muaf olabilir.
Şey de başkanım, işte bu içme suyu, emlak vergileri de düşüyor ya, vatandaşın memnuniyetine olur yani.
Evet.
Peki başkanım, e, pardon, bir şey daha ilave etmek istiyorum. Konumuza başlamadan önce arkadaşlar da tabii ki buna katılırlar. E, biz burada e, hizmet anlamında e, aynı şekilde hizmetten faydalanabileceğiz mi yoksa belirli
O kesinlikle. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.